Mesele yaratacak maç. Tribünler tıklım tıklım dolu ama Amokachi çok hareketli. Tayfur geliyor, vuruyor, top yan ağlarda. Büyük bir heyecan var ve ilk dakikalarda Beşiktaş'ta atak. Amokachi ters köşe yapıyor ve top filelere gidiyor. Amokachi Rüştü ama offside kararı var Mehmet için. Devam ediyor mücadele, karşılıklı ataklar Fenerbahçe ve muhteşem bir kafa vuruşu Erol'dan, top ağlara gidiyor. bir sıfır Fenerbahçe öne geçiyor yedinci dakikada. Erol'un burnu kanıyor ve Beşiktaş atağı şimdi boş pozisyon, Rüştü mutlak bir golü daha önlüyor. Saffet oyunda Erol'un yerine bir hava topu daha geliyor. Ertuğrul yükseliyor, bir kafa ve top filelere gidiyor. bir bir oluyor karşılaşma. Bir an tereddüt vardı. İşte Ertuğrul'un muhteşem kafa vuruşu. İki güzel kafa golü. Fenerbahçe tekrar yükleniyor İnönü Stadında. Saffet için offside kararı ve tehlike Fenerbahçe kalesinde. Amokachi sakatlanıp devam edemiyor oyuna. Şimdi Boliç müsait durumda ama vuruşu Mırmış'te. Mehmet pozisyon arıyor. Leçkov, Leçkov offside. Leçkov offside. Büyük bir heyecan var. Mücadele ve Toşak oyuna Oktay'ı alıyor. Bir hava topu daha, Rüştü yerde. Top ve faul kararı çıkıyor. Beşiktaş hata, yine Rüştü'nün elinde kalıyor top. Beşiktaş bu dakikalarda daha etkili. Mehmet ortalıyor. Ceza sahası içinde Leçkov vuruyor ve top bir kez daha ağlara gidiyor. Golün sahibi Leçkov. kırkıncı dakika. İşte Bulgar futbolcunun ligdeki üçüncü golü. Top içeriden mi çevrildi, dışarıdan mı çevrildi tartışması var bu pozisyonda. Peşinden Oktay. Gol pozisyonu ve top filelere gidiyor. Ama hayır diyor Muhittin Boşat. Beşiktaş ilk yarının son dakikalarında gollük pozisyonlar buluyor ve ikinci yarı Boliç bu müsait fırsatı kullanamıyor. Boliç düşünceli ve Fenerbahçe bir kez daha geliyor. Bu defa Saffet karşı karşıya son derece akıllı vuruyor. kırk sekizinci dakika Fenerbahçe tribünleri bayram yeri gibi. İşte Saffet vursa Mırmıç çıkaracak ama topu böyle havalandırıyor. iki iki oluyor ve oyun sertleşiyor. Zemin ağırlaşıyor. Sarı kart Erkan'a. Şimdi Uche, Uche de sarı kart görüyor bu pozisyonda müdahalesinden dolayı. Artık son bölümü Ertuğrul ortaya çeviriyor. Tam bir karambol kale sahası içinde Rüştü. Peşinden Ertuğrul mermi gibi vuruyor, bu topla dışarıya gidiyor. Halil İbrahim'in ortaladığı top. Uche gol pozisyonunda Mırmıç'ın ellerinde kalıyor. Ve bir başka Beşiktaş hata. Oktay biraz gecikiyor, Rüştü çeviriyor. Yine Beşiktaş sert bir orta. Oktay sekiyor ve top bir kez daha dışarıya gidiyor. Beşiktaş akın üstüne akın yapıyor ve top ağlara doğru giderken hayır hayır diyor Muhittin Boşat. Offside kararını veriyor. Evet, bu pozisyonda geçerli değil ve maç iki iki bitiyor.